yedi sene oldu kaz işine başlayalı. İlk önce hobi olarak başlamıştık ama daha sonra e, döndü. E, getirisi olarak güzel bir iş. Tabii e, para kazanmadan da daha ziyade bu işi sevmek gerekiyor. İnsanlar eğer böyle bir sevdiği işi yaparsa para kazanmayı e, ikinci planda tutması daha e, güzel olur. Çünkü eğer tamamen niyet para kazanmaksa başka işler de yapılabilir. Çünkü çok zahmetli bir iş ilk etapta. on beş kaz şu an yedi senede bin beş yüz anaç olarak devam ediyoruz. Allah izin verirse yeni bir yer, daha düzenli, teşkilatlı bir yer yine devlet desteğiyle yapıp anaç adedimizi beş bine çıkarmayı düşünüyoruz. Anaç adedimiz beş bin olursa ortalama yıllık yüz bin, tabii Allah'tan bir mani olmazsa civciv almayı planlıyoruz. Devletimiz de elinden geldiği kadar destekliyor. Tarım İl Müdürlüğü'nde Mustafa Kaya abimiz, Allah razı olsun, kendisi de bayağı bu işin gelişmesi hususunda bizlere de yardımcı oldu, ön ayak oldular. Şu anda e, he, zaten sezon aşağı yukarı yeni başladı. İkinci ayla beşinci ay arasında bir sezonumuz var. Hedefimiz yirmi bin. yirmi bin civciv alabilmek bin beş yüz anacımızdan. Civcivler e, daha ziyade doğu bölgelerinden, Kars, Ardahan, e, orada Kars eti, kaz ürünleri meşhur olduğu için, lakin orada yetiştiricilik buralara göre biraz daha zor. Bizim en büyük avantajımız iklimimizin kaz e, üretimine gayet uygun olması. E, çünkü bu hayvanlar baharın gelmesiyle e, çoğalma eğilimi gösteriyor, yumurtaya başlıyorlar. Bahar, bahar biter bitmez de e, yumurta sezonu kapanıyor. Kars bölgesi, Ardahan bölgesi oralarda aşırı soğuk olduğu için, baharda kısa olduğu için e, bu kazlardan maksimum verim almaları ister istemez mümkün olmuyor. O yüzden biz de onlara tedarikçi olarak burada yetiştirmeye çalışıyoruz. Kazın ırkı nasıl büyük baş, küçük başta farklı ırklar varsa kazda da farklı farklı ırklar var. Ee, ırkına göre değişiklik gösteriyor. Ticari amaçla yapılan ırklar e, Fransız G otuz beş, G otuz altı ve Mast Alman kazı diye bu iki ana grup var. Bunların hem et verimi gayet güzel hem de yumurta verimi güzel. Ee, yumurta bir ay, hayvan bir ay kuluçka dönemi var. Bir aydan sonra e, sizin tabii yine dediğim gibi bakımınıza bağlı olaraktan e, en kısa altı ayda kesime gelir. Normalde canlı ağırlık olarak e, bir, ortalama bir kaz için beş kilo gayet ideal bir kilo. bir buçuk kilo firesi, e, ya iç organları, tüyüsü, ayak kafası vesaire çıkarsa yani üç buçuk kilo bir e, karkas et kalır. Arkadaşlar e, dört yüz dört yüz elli o, o civarda piyasaya halka sunuyorlar. E, elimizden geldiği kadar canlı ve civciv olarak satmaya çalışıyoruz. Kazanmak e, isteniliyorsa minimum beş yüz tane anaç olması gerekiyor. Bunun altındakiler artık hobiye giriyor. Büyük başa küçük başa göre daha avantajlı, daha getirisi yüksek. bin beş yüz tane anaç kazın bakımını bir kişi çok rahat yapıyor hocam. Geçtikçe hep üretim sıkıntıya giriyor ama tabii e, ne kadar zorluklar da olsa yılmamak gerekiyor. E, elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar e, bir üretim ayağından bir yerden tutup e, ülkemize de destek olmamız icap ediyor diye düşünüyorum hocam.